Tekrar merhaba çocuklar, ben Mutiş Teacher. Üçüncü ünitenizin üçüncü videosuyla tekrar karşınızdayım. Evet, yanlış duymadınız. Vallahi üçüncü videoyu çekiyorum. Bir ünite için. Değer mi? Değer bence. Çünkü hem çok kapsamlı bir ünite hem de gerçekten çok önemli bir ünite. İleriki dönemlerde, yani sekizinci sınıfta ve lise hayatınızda sizin çok karşınıza çıkacak bir konu çünkü bu geçmiş zaman. Şimdi bu geçmiş zamanla ilgili sorun yaşayabileceğinizi ve birazcık korkabileceğinize inandığım bir yer var ki o da irregular verbs'ler, yani düzensiz fiiller. Mutiş Teacher, biz bunları nasıl öğreneceğiz? Nasıl ezberleyeceğiz değil. Sakın. Hiçbir şey ezberlemiyoruz. Her şeyi öğreniyoruz. Kullanmayı öğreniyoruz. Anlamayı öğreniyoruz. Dolayısıyla irregular verbs'leri nasıl öğreneceksiniz? Geçen videoda demiştim ki sizlere eğlenceli hale de getirebilirsiniz, cümle içinde de kullanabilirsiniz, farklı yöntemlerle de kelimeleri öğrenebilirsiniz. Benim irregular verbs'lerle ilgili öğrencilerimle kullandığım bir yöntem var. Onu da genelde her bu geçmiş zaman ünitesinin bitiminde kullanıyoruz. Peki bu ne? Öncelikle çocuklar, size demiştim ki bazı kaynak kitapların arkasında düzensiz fiillerin listesi vardır. Bakın, bir tane kaynak kitap buldum sizler için. Şöyle yaklaştırıp gösterdiğimde sizi bu sene ilgilendiren yer şu verb bir yazan ve verb iki yazan yer. Bir de Türkçe karşılığı. Sakın verb üç yazan yerlere bakmıyorsunuz. bir, iki ve karşılık. Şunlar yani. Tamam mı? Yani geçmiş zaman halleri biliyorsunuz fiillerin ikinci halidir. Base form halleri ise, yani kendi halleri ise birinci halleridir. İşte böyle bir liste gördüğünüzde bakacağınız yer birinci bölüm, ikinci bölüm ve son bölüm. Peki ben sizlere bunları nasıl öğreteceğim? O da şu şekilde. Şimdi karşınızda on kelimeden, daha doğrusu on fiilden oluşan bir liste var görüyorsunuz. Ve bu listede fiillerin birinci hali burada, fiillerin ikinci hali burada. Buraya demiştim ki I say ben söylüyorum, you say siz söylüyorsunuz. Haydi bakın nasıl bir şarkıymış bu. İlk önce göstereyim, sonra birlikte rap yapalım. Hemen söylüyorum. I say buy and you say bought. Buy, bought, buy, bought. I say come and you say came. Come, came, come, came. I say cut and you say cut. Cut, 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 cut. I say do and you say did. Do, did, do, did. Bu şekilde. Haydi şimdi şarkımızı da sizlere göstereyim. Bu şarkının linkini de sizlere yollayacağım, merak etmeyin. Bunları öğrenme yönteminiz şu şekilde olacak çocuklar. Mesela benim gibi onar tane kelime yazarak gün içinde istediğiniz gibi tekrar yapabilirsiniz. Öğrenince başka bir on kelimelik liste hazırlarsınız. Böylece hem birinci hallerini hem ikinci hallerini öğrenebilirsiniz. Okay, let's start the song.
Are you ready? Just be fun. You can dance. Come on. I say buy and you say bought. Buy, bought, buy, bought. I say come and you say came. Come, came, come, came. I say cut and you say cut, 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 cut. I say do and you say did. Do, did, do, did. I say drink and you say drunk. Drink, drunk, drink, drunk. Buradayız. Let's. I say eat and you say ate. Eat, ate, eat, ate. I say have and you say had. Have, had, have, had. I say make and you say made. Make, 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 make. I say see and you say so. See, so, see, so. I say win and you say won. Win, won, win, won. I say buy and you say bought. Buy, bought, buy, bought. I say come and you say came. Come, came, come, came. I say cut and you say cut, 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 cut.
Evet, İnşallah beğenmişsinizdir çocuklarım. Şarkımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi hem dans edip hem öğrenebilirsiniz. Farkındaysanız başa döndüm biraz önce. Sizler de böyle bittiğinde iki üç defa başa dönüp bunları tekrarlayabilirsiniz. Öğreninceye kadar hiçbir mahsuru yok. Yoruldunuz mu? Hadi biraz rap şarkı söyleyin. Ondan sonra tekrar çalışmaya devam edin. Evet, bu da üçüncü ünitemizin üçüncü videosu olan son videoydu. İnşallah artık her şeyi güzel bir şekilde öğreneceksiniz. Tekrarlarınızı yaparak, yazımlarınızı yani notlarınızı alarak ve pekiştirme amaçlı sorularınızı çözerek. Ki bunları yapın ki dördüncü üniteye çok sağlam bir şekilde geçelim. Evet çocuklar, artık bitiriyorum. Son olarak söyleyeceğim şey, gene yorumlarınızı bekliyorum sizlerden. Umarım her şey yolunda gider ve güzel bir şekilde öğrenirsiniz ve abone olmayı da lütfen unutmayın. Çok seviliyorsunuz. Hoşça kalın.